Vatandaş olmadan ne devlet olur ne millet olur. O yüzden birlik, beraberlik içerisinde şimdi bu Türkiye Cumhuriyeti'nde tek tip insan yaşamıyor maalesef. Burada 80 milyon insan yaşıyor. Alevisi var, Sünnisi var, Lazı var, Çerkezi var, Abazası var. Bizim Atatürk'ün Cumhuriyeti kurduğu gibi yaşamamız gerekiyor. Bu insanları bir arada tutmak, herkese eşit seviyede yaklaşmak, eşit seviyede davranmak ve halkın istediği Ömer'in adaletiyle, Hazreti Ömer'in adaletiyle, Allah'ın adaletiyle yönetilmektir. Yani herkes başa geliyor. İsterse benim babam olsun, ister kardeşim Cumhurbaşkanı olsun, adaletsiz olduktan sonra bizim için geçersizdir. Yani adalet kardeşine de aynı muameleden, devlet merhamette değil, adaletle yönetilir. Hani önce adaletin olması gerekiyor. Adaletli bir yönetim istiyoruz. Yani şu halk adaletli yönetim. Bak ben şimdi burada 3 poşet bir şey almışım. 1500 lira. Bir eşortman olmuş 300 lira. Yani şurada çocuğa bir kontür yüklüyorum olmuş 150-200 lira. Yani halk şu an gerçekten zor şartlar arasında yaşıyor. Yani şu şartlara bakıyoruz, aldığımız maaşa bakıyoruz, giderlere bakıyoruz. İnan hiçbiri birbirini karşılamıyor. Üstelik yani aya borçlu kalıyoruz. Yani bu şekilde yönetilmez. İnsanlar Cumhur İttifakı olsun. Yani tamam bir dönemler AKP iyi götürdü, bir şeyler yaptı ama ondan sonra yani yandaşlar, çevre, belki o insanların çöpe attıkları, harcadıkları parayı yani israflarını gariban insanlar inan karnını doyururlar, evine ekmek götürürler. Yazık bu kadar para saraya israf, yani çevresine, yandaşına, birileri bu ülkede parayı götürürken birileri hep mağdur yaşıyor bu ülkede. Fakir ya, oysa ki bu ülkede bunlar israf yapsa bütün halkın karnı doyacak. Hani diyor bu buğday nerede diyor, bu tarlayı, buğdadaki ambar vardı, bu fare girmeseydi bu takıl buğday bizim hepimize yetecekti. Ama bu fareye, ambara fare daldığı için ne sana yetiyor ne bana yetiyor. Bu ülke yani İngilizler bunu söylüyor bizzat, diyor ki Türkiye Cumhuriyeti en zengin ülkelerden birisidir. He coğrafya olsun yani her bölümden çok çok zengin bir ülkedir. Bu kadar hırsıza rağmen, bu kadar yoksuza rağmen, bu kadar çalkabara, bu kadar dalavereye rağmen halen ayakta durabiliyorsa, halk halen mücadele ediyorsa, geçimini sağlayabiliyorsa gerçekten bizim Türkiye Cumhuriyeti gerçekten sağlıklı bir ülkedir, verimli bir ülkedir. Ama biz ülkemizi seviyoruz. Yani benim Türkiye Cumhuriyeti'nden gidecek başka yerim yok. Ben ülkemin Taşına ve toprağına kurban olurum. Ben diyorum ki Kürt vatandaşlarımız da bizim kardeşimizdir. Laz da bizim kardeşimizdir. Çerkez de bizim kardeşimizdir. Ayrım yapan namussuzdur. Allah'ın her yarattığı kul Kürt dedi mi beni Allah-u Teala beni Kürt yaratmış. Kürt olarak yaratılmış. Bu adamı sen değiştirebilir misin? Dil vermiş, ırk vermiş, örf vermiş, adet vermiş. Bu adam bu şekil yaşamak zorunda. Televizyonunu da kurup yaşamak zorunda, örfünü, adetini, kültürünü yaşamak zorunda. Bu bir tek Kürtler için değil, Lazlar için de geçerlidir. Her yörenin kendine ayrı öz has şeyi vardır. Yöresel oyunu vardır, töresi vardır, yemek yiyişi vardır. Adam bırak kendi örfünü, adetine göre yaşasın. Kürdü bırak Kürtçe yaşasın, Laz'ı bırak Laz şeklinde yaşasın, Abaza'yı bırak kimsenin özgür yaşamına karışma kardeşim. Bu ülke demokrasi bir ülke, doğru mu? Şimdi Cumhur İttifakı olsa ne yazar? HDP olsa ne yazar? Halk bunlara bakmıyor. Ne HDP'sine bakıyor, ne CHP'sine bakıyor, ne de Cumhur İttifakı'na bakıyor. Halk adam gibi bu ülkeyi yönetecek bir lidere bakıyor. Arıyor yani, arayış içerisinde. İnsan gibi ayrımsız vatandaş düşünerek, yani vatandaşı koruyarak, müdafaa ederek düzgün bir yönetim istiyorum. Adaletli. Herkes oğluna nasıl bak. Kılıçdaroğlu, ben bu şey yaptım yani onur duydum adamdan. Adam çocuğunu askere gönderdi. Sen de çocuğunu askere gönder. Öbürü de askere gönder. Bu ülke sonuçta hepimizin ülkesi değil mi? Evet. Sen hem parayı yiyorsun, hem çürük alıyorsun, hem de paranın çoğunu sizler yiyorsunuz. Yandaşlar yiyor. O zaman gidin cephelerde sizler yani nöbet tutun. Yani ben Kılıçdaroğlu'nun bu örnek davranışına gerçekten teşekkür ediyorum. Tabii ki bu ülkede muhalefet olacak, masa toplanacak, hepsi birleşecek de muhalefetsiz zaten ülke yönetilmez. Yani tek başına ülkeyi hani Kılıçdaroğlu'nun dediği gibi çakmağı birisine verirsek adam istediği yerde istediği şeyi yakabilir. Ama gazı birine verirsek, çakmağı birine verirsek, birine de şeyi verirsek o adam senden izinsiz, ondan izinsiz bu hareketi yapamaz. Hep birlikte bir karar alır, ona göre çakmağı çakarız. Halk görüyorsun yani bizim ülkemiz cennet bir ülke. Ben şimdi Karslıyım kardeşim, gelmiş ben bugün şeyde yaşıyorum, Tekirdağ'da yaşıyorum. Buranın halkı da güzel, insan da güzel. Her şey dört dörtlük yani bizim bir farkımız yok. Edirne'den Kars'a kadar bu ülke bizimdir. Canımdır ve kanımdır. Benim ülkeme kanım canım şu ülkenin toprağına kurban olsun. Kars'a da kurban olsun, Edirne'sine de İzmir'ine de ben kurban olurum. Şu ülkemin insanlarını bağrıma basarım. Hepsi biz kardeşiz, bir yumruğuz. Ha dış güçler bunu her zaman Osmanlı İmparatorluğu'ndan beri, Bizans dönemlerinden beri yıkmaya, parçalamaya, bölmeye çalışmışlardır.
O yüzden biz yıllardır terörle bizi bitiremediler. İşte başka Alevi, Sünni koydu aramıza, nifak sokmaya çalıştılar. Bitiremediler. Bunlar tabii ki olacak. Yani Amerika'nın bu toprakları biz başkalarından aldık. Bunların halen gözleri bu toprakların üzerinde. Bizim tek yapmamız metanetli olmamız, gayretli olmamız, sabretmemiz. Yani hayırlısını istememiz, hayırlı bir liderin başa gelmesi. Ben Selahattin Demirtaş, ben Kürt kökenli bir vatandaşım. Tabii ben Laz da benim başımın üstünde yeri var. Kürt de var, Çerkez de var, Alevi de, her şey. Hepsi aynıdır bizde, eşittir. Gönlüm Selahattin Demirtaş'tan yanadır. Selahattin Demirtaş gerçekten Kürtler adam gibi adamdırlar. 10 numara insanlardır. Kürtlerin şu ana kadar kime bir namussuzluğu, kime karşı bir şerefsizliği olmuştur? Olmamıştır. İzin vermez. Daha adamlar çocuklarını babasının yanında kucağına almıyorlar. Ya bırakın da bir seferde bu ülkeyi Kürtler yönetsin. Bırakın da Selahattin Demirtaş gelsin. Gelsin abi, ön yargılı davranmayalım. İnsanız ya, o da insan. Onu da Allah yarattı abi. Bırakın bir sefer, biz sizlere kaç sefer destekledik. Bir seferde sizler bizi destekleyin. Kürtler şey yapsın yani. Bir seferde bu ülkeyi Kürtler yönetsin, ne olur yani. Yani Kürtler de hor görülmesin. Ben buradan ricam olsun. Kürtler gerçekten adam oğlu adamdır. Dedemiz Kudüs'ü fethetmiştir. Biz de onların torunlarıyız. İslamiyet bizlerden, yani dedelerimiz İslamiyet için can vermişler, kan vermiştir. Yani bu topraklara biz de gerçekten Kürt milleti kan verendir, can verendir. İzmir'de bayrağı asan bir baksınlar tarihe kimdir? Diyarbakırlı Şehmus'tur. Yani biz can verenleriz, kan veren, ama Kürtler şimdi sen yürü, adam İngilizce gelmiş konuşuyor, ana dilde eğitim veriyor ama Kürtçeyi şey yapmıyor, konuşturmuyor. Ya bu da senin kardeşin. O senin Türkçe dilini nasıl biliyorsa sen de onun Kürtçe dilini bil ki kardeşsiniz, paylaşarak hayat yaşanır. Yani ben sen tek dil Türkçe olmak zorunda değilim. Sen İngilizce biliyorsun, Fransızca biliyorsun. Ne kadar bir manavda ne kadar meyve çoksa o kadar o manavın çeşitinin bol olduğunu gösterir. Yani ne kadar insan da fazlalık, ırk ve şey ayrıysa, bunlar da kabinler ayrıysa hepsi bir güzelliktir. Ben senden örf ve Laz'dan bir feyiz alırım. Kürt'ten ayrı bir terbiye, ayrı bir örf ve adetinden bir şey dinlerim, bir şey alırım, bir feyiz alırım. Zaten Allah-u Teala isteseydi insanları tek tip yaratırdı. Kabinlere ayırması, birbirlerinizle anlaşın, konuşun, birbirlerinizle dertleşin, birbirlerinizin şeyiyle bir feyz alın yani.